Previously on Aşk Yolunda. on yıldır buradayım ama hiç değişmedim bak. Güle güle. Çıkarken son işlemler var. Onları yapıp çıkarsın. Para toplamam lazım. Ama nasıl? Memduh amca desem o beni hemen sattı. Acaba neden? Nasıl bir kafa ki? Neredeyse hemen hemen iki pencere boyunda. Bu adama benim, ben, ben güvenemiyorum şu an. Ben güven, güvenim sarsıldı şu an. Aha, Mert orada. Hemen yanına gideyim. Gideyim. O, a, u, a, ü, a. O, ne haber kardeşim? Beni hatırladın mı? Vay. Hatırlamaz olur muyum? Nasılsın? Hani sen bu e, masum bir insanı paramparça eden adam değil misin? İyiyim iyi. Hala içimde en ufak bir vicdan azabı yok. Hapisten yeni çıktım. Ama hiç hapisten çıkmış gibi durmuyorum değil mi? Hadi on yıldır beni, on yılda beni hiç değiştirmemiş büyük ihtimalle.
Evet.
Sana işim düştü. Ve ben sadece işim düştüğü zaman insanları rahatsız ediyorum.
Evet. <laughs>
Evet, e, oyun boyunca daha önce Mert'i aradı, sordu mu? Hayır tabii ki de.
Ama bizi çıkarken de Mert almadı.
Evet. Yani işi düştü belli. Çok çıkarcı bir insanım. Sana işim düştü. Sen de bana göre uygun bir iş var mı? Bak çok kötü bir şey geliyor.
Yine mi ya?
Çok kötü bir şey geliyor. Emre çok kötü bir şey geliyor.
Olmaz ki. Pizzacılık falan olsa.
Çok kötü bir şey geliyor.
<laughs>
<laughs> Basmak istemiyorum.
Bas.
Var var, olmaz mı? Ama sakat işler ajanlık gibi. Bende teklif var kardeşim, zorlama yok, senin karar. Ne yapalım?
Etme ya.
<laughs>
Etme ya.
Maalesef para kazanamayacağından oyun bitecek, kabul etmelisin. Bu Aşk Yolunda kaç bölüm?
Beş.
Aşk Yolunda beşe kadar e, Türkçe yazmayı öğrenecek mi peki?
Hapse gireceğiz galiba. Ha, onu bilmiyorum.
Türkçe modu var mı bunun? Türkçe yazma modu.
Evet.
Kabul ediyorum. Tamam. İlk görevin şu bombayı alıp Vereceğim adresteki eve atıp kaçacaksın.
I have come here to chew bubblegum and kick ass.
Nasıl bir insan ki etrafındaki arkadaşları. Memduh amca zaten hiperaktif, elleri kolları <laughs> sürekli kıpırdayan bir adam. Yolda geçen masum insanları ezmeni istiyor. Tanıdığı arkadaşı kahveye bomba atmanı istiyor. Nasıl bir terör örgütünün içindesin sen? Gel seni bir çekip çıkartalım bu hayattan. Ve bombayı alıp götüreceğim, vereceğim adrese götür derken ki yüz ifadesi hiç değişmiyor tabii ki. Aynı. Büyük bir soğukkanlılıkla karşılıyor.
<laughs> Tabii, tabii abi.
Her zaman yaptığımız işler.
Niye ama? <laughs> Yani.
Ya ben ben az mı ya zırhlı araçlara C dört bağlamadım. Ya bunlar ne ki ya? Mert'in vereceği bombayı vere Mert'in vereceği bombayı vereceği adresteki eve atıp kaç. Tamam, vereceği bomba.
Tamam.
Versin bombayı o zaman.
<laughs> Olur kardeşim.
Vermedi mi? Aa. Ne çok şaşırdım şu an.
Oyun.
Evet, oyundaki font sığmamış buraya.
Evet.
Adam hiç kontrol etmiyor. Tabii ki.
Şunu bir okuyalım. Mert bombayı bireye gizlemiş. <laughs> Bu çok sıkıntılı bir ameliyat olmuş olabilir.
<laughs>
<laughs> Bir bireyde kaybetmiş bombayı abi.
Saklayacak başka yer yok.
<laughs> Lan inşallah bize gizlememişsindir lan.
<laughs> Bunu yapmak zorundaydım.
<laughs> Hala kendimi kontrol etmem lazım.
Arkana bir sağına bir soluna bak. Yani her an bomba bize girmiş olabilir.
<laughs> Hayır, ince göründüğünü söylüyorum. İnce bir şey yani.
<laughs>
<laughs>
Ya çok rahat bireye gizlenebilecek boyutlarda, ebatlarda bir şey.
Evet.
Bulmak zor olacak. Bence de.
Evet.
Bence zor olmayacak, biraz meşakkatli olacakmış gibi geliyor.
<laughs>
Al işte burada. <laughs> Çok kolay.
Bomba mı vardı orada, birey mi vardı?
Birey varmış demek ki. Bireyden bombayı çıkardık.
<laughs>
Şimdi bombayı atacağımız ev kahverengi kapılı. Aa ne kadar eş eş renkli. Mavi duvarlı olduğunu söyledi. Eşya kutusundan bombayı al ve tarif ettiğim eve at. Yanlış ev olduğunda bir daha denersin, unutma.
Yani yanlış oldu da önemli değil ölmeleri.
<laughs>
Sen, sen doğruyu bulana kadar at.
Ne olacak canım, iki üç kişi de yanlışlıktan ölsün ya hiç.
<laughs> Şu perspektife bakar mısın ya? Arabalara bak, arabalara. Arabalar üstten görünümlü, şeyler yandan görünümlü.
Bu sahne olumsuz bir sahne etkilediği için senaryo gereğinden kapat.
Yani aslında varmış.
Oh. Oh my head.
Ama öyle bir gore yapmış ki hani bakma.
Oh my fucking head. Öyle bir sahne çizerim ki hayatın boyunca Bilinç altında sürekli o sahneyi görürsün.
Bombayı kaybetme sahnesi gibi.
<laughs> O Mesut kaybetme sahnesi gibi. O yüzden ben sana bunu yapamam. Sen buna bakma. Ben kapatayım. Ne olur ne olmaz.
Ama çizdim ben onu.
Yani bir kere zaten benim böyle bir sahneyi çizebileceğim oyundaki çizdiğim şeylerden belli olması lazım. Bunu anlamış olman lazım yani oyunun grafiklerinden. Görevi yaptım kanka. Çok üzüldüm. Hey neyse.
<laughs>
Kaç T L vereceksin bana?
Adam önceden anlaşmadı mı para için? Aa. Ama adam dedi ki bana bir iş lazım dedi. Para lazım demedi ki.
<laughs> Evet, bana bir iş lazım dedi. Doğru.
<laughs> Doğru.
Aynen. Şu anda adam dese ki ne parası oğlum dese hiçbir şey diyemezsin.
Ben sadece sana iş verdim diyecek ya.
Aramızda hiçbir anlaşma olmadı ki dostum.
Evet.
Sen durduk yere insanların üzerine bomba attın.
Sen ne diyorsun? <laughs>
Kanka tüm görevleri yerine getirince vereceğim para. Bak ben sana ne dedim? Ben sana ne dedim?
Şerefsiz ya.
Ağır kazıklıyor ki hak ediyor ibne.
Evet.
Ben sana söyleyeyim.
Evet.
Hem de on bin T L.
La geçen de on bin T L verdiniz ya.
Ya üf, ne on bin liraymış arkadaş. Tüh. Peki tamam. Yeni görevim
Bizim adam bizim adamda kronik mallık mı var?
bence beyin, <laughs> beyin tümörü var.
<laughs> Bence kronik ve gizli mallık var.
<laughs> Bence. Gizli mallık var.
<laughs>
<laughs> Gizli şeker var, gizli mallık var. Her şey var adamda.